Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün enteresan burunları deneyeceğiz. Hazır mısın Fırat?
Hazırım.
Öncelikle bir kıllı burun var. Büyük ve kıllı burun.
Bir de Pinokyo.
Bıyıklı burun tabii yani tarz.
Tarz. <laughs> Ama sana... Ay ağzıma giriyor bu kıllar. Sana yakıştı bence.
Yakıştı. Her şeye burnumu sokabilirim.
Evet.
Benim diyecek hiçbir şeyim yok ya.
Daha ne diyeceksin? Yalan söylemekten burnun uzamış senin.
Çok, evet, hayatım yalan. Bu burnun ismi hayatı yalan.
<laughs>
Böyle bir burun. Ellemezsen.
Gerçi büyük burun bende çok farklı bir etki verecek mi bilmiyorum ama.
Emele bu yine sensin. Kıllar aynı kıllar. Burun büyüklüğü aynı büyüklüğü. Bunda değişen bir şey olmadı.
Ağzıma girdi lan.
Benimkisi bayağı toparlak ve iyi. Aa çıktı.
Ay iğrençsin. <laughs>
Burnumun kıllarını aldırmam gerekiyor en kısa zamanda.
Ha Hakan, ah pardon pardon, ah, çok özür dilerim falan.
Abi, abi dur ya, hoş geldin, tamam anladım.
Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar kardeş.
Kulağım kaçsana.
Kötü bir şey.
Yavru. Fil sesi nasıldı yahu?
Fil sesi mi? Ben fil sesini bilmiyorum. Fil sesi mi var?
Böyle bir köpek yok ama yani. <laughs>
Fırat, yemin ediyorum normal burunlardan daha çok yakıştı.
Hayır öyle kenara değil, üstten kıvırıyor.
İkram mı?
Üstten böyle kıvırıyor böyle. Bir şeyler yapıyor.
Ağzıma.
Kıvırarak bir şeyler yapıyorlar. Çok değişik fillerin fizikleri.
Ne? Sen bunlara rahat su içersin aslında hacı.
Filsin sen mesela, su içiyorsun.
<coughs> Burnuma su kaçtı kanka.
Ne yapayım senin için, ne yapayım, ne yapayım?
Ne yapayım? Ya o bakışı.
Gideyim getireyim mi? Bir şey getireyim mi?
Topu at getir geri.
Sevimlilik aynı kardeşim. Normalde de senin. Bak. Bak köpekliğin lüzumu, itliğin lüzumu yok.
Cazcı fil.
<laughs> Camcı bir harbiden. Oldu mu? Takabildim mi?
Vak vak.
Abi senin o rezalet ama bu muhtemelen bayağı iyi ya. Yani bundan bayağı şeyim, eminim. Yani gudubetim, 713 yaşındayım.
Fırat'a bir büyü yapacağım. İçine kurban bacaklarını da koyacağım.
Bu daha çok şey, o çizgi film kahramanının <laughs> ağzıydı.
Fırat Bey çekilin oradan. Arabanızı oraya park etmeyin.
Macbeth'in cadılarına döndüm yemin ederim.
Burada ben var. Burada ben var.
Bir ben var benden içeri.
Ben de
Bunun hissiyatı bile kötü. Yani pis bir insanın, kötü bir insanın burnu olduğu o kadar belli ki yani.
Dur sivilceni sıkayım. Rahatlarsın birazcık. Çiban kaldı.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Ölüyor değil mi?